2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper.
Doğmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde sahilde doğan güneşin denize yansıyan pırıltısı bir annenin tatlı sesindeki ninni gibi ruhumuzu ısıttı cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? Yani sahilde doğan güneş, buradaki doğanın anlamını bize istiyor. Aynı şekilde arkadaşlar deniz ışıkına baktığımızda ne doğan güne hükmüm geçer ne halden anlayan bulunur. Buradaki doğan gün meselesiyle doğan güneş yukarıdaki anlam aynıdır. Cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştı ifadesi D şıkkı olacaktır. En uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Yaklaşık 75 yıl önce piyasaya sunulan aerosol tıraş kremleri ile tıraş olmak çok daha pratik bir hal aldı. Tıraş köpüğü ve tıraş jeli gibi formlarda da karşımıza çıkan bu kimyasal karışımların temel işlevi kılları yumuşatmak ve tıraş bıçağının ciltte rahatça kaymasını sağlamaktır. Kesiksiz ve çentiksiz kolay tıraşı mümkün kılan bu ürünler ayrıca yoğun köpüğüyle daha etkili bir tıraş için kılları ciltten uzaklaştırır ve sabun işlevi görerek yüzü temizler. Şimdi en uygun başlığı bizden istiyor. O da arkadaşlar A şıkkıdır. Yani bize diyor ki tıraş kremi ne işe yarar? Onun bize başlık olmasını istemiş. Aşağıdaki atasözlerden hangisi telaşla, sabırsızca ve ivedilikle yapılan işler genellikle kötü sonuçlar doğurur? Kişiyi pişmanlığın içine iter. Arkadaşlar şıklara baktığımızda az veren candan, çok veren maldan demiş, bir ilgisi yok. Acele işten şeytan kanış. Evet, bu olabilir bak mesela, buna dikkat edin. Ama şuraya kadar aslında olurdu ama kişiyi pişmanlığın içine iter dediği için o anlamı çıkaramayız. O da C şıkkında acele bir ağaçtır. Meyvesi nedir arkadaşlar? Pişmanlık. Ondan dolayı C şıkkı. Onun için Bursa'yı da elemiş oluyoruz. Aceleyle menzil alınmaz demiş. O da en azından anlamında değil. Cevabımız C olacaktır. Hangisinde yay ayraçla gösterilen yere noktalı virgül getirilemez? Bu yıl okulumuzdan Kaan, Tarık, Ferit futbol takımına Zeynep, Ayça demiş. Arkadaşlar kızlar ve erkekleri burada sıralamış. Onları ayırmak için noktalı virgül gereklidir. Attım A şıkkını. Doğum günü partisi için iş arkadaşlarımı, dostlarımı, ailemi aradım. Sonra evi, bahçeyi, girişi demiş arkadaşlar. Gelir mi? Kesinlikle gelir. Yani mesele şu: virgül, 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 noktalı virgül, sonra virgül, virgül devam ediyor. Yani bu bir kural. Yukarıdaki de aynı şekilde. Türkiye arkadaşlar Fransa, İspanya, Portekiz ve İtalya'nın grubunda yer alır. Peki Türkiye'yi bunlardan ayırt etmek için noktalı virgül atmamız gerekiyor mu? Fransa'dan, İspanya'dan, Portekiz'den? Evet, o zaman C'yi de eledim. Bir milleti ayakta tutan şeyler şunlardır. Arkadaşlar nelerdir? Onları sıralaması için bize bir iki nokta gerekiyor. Bilim, ahlak, sanat. Bakın 3 nokta da burada doğru olmuş. Çünkü daha devamı var yani. Onu kastediyor. Cevabımız ne olacaktır? D şıkkı. Bu metinde boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilmelidir? Şimdi paragrafı incelediniz. En son sona kadar buraya kadar geldiniz. Bu nedenle mavi ışığın zararlı etkilerini azaltmak için bazı yöntemler kullanılabilir. Arkadaşlar bu yöntemler neler? C şıkkına baktığımızda kısa dalga boylarına ve yüksek enerjilere sahip olan mavi ekran ışıkları daha kolay dağılır cümlesi getirilmelidir. Cevabımızın Ceyhan olması gerekir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar paragrafı incelediğimizde B şıkkında kitap okumanın insana çeşitli faydalar olduğuna dair bilgimiz var. Yetişkinler çocukluk döneminden itibaren devamlı olarak kitap okumanın kişilerin gelişimine kadar faydalı olduğunu söylerler. Buradan B şıkkını bulduk. C şıkkı için kitap okuyan kişilerin empati yeteneğinin daha kuvvetli olduğuna, mesela düzenli okuyan, kitap okuyan kişilerin empati yeteneği artar demiş. O zaman buradan da C şıkkını eledik. Düzenli kitap okuyanların iş hayatında daha başarılı olduğuna, arkadaşlarım ayrıca düzenli okuma yapan kişilerin hem meslek hayatında hem de sosyal hayatta daha başarılı olduklarını gözlemlenmiş. Buradan da Denizli şıkkına ulaşırız. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu dörtlünün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim demiş. Arkadaşlarım şimdi anlam olarak baktığımızda memlekete olan sevgisini kastetmiş. Ondan dolayı cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre hangi sözcükler yer değiştirilirse bu yanlışlık giderilmiş olur? Aşağıdaki tabloda halekleri alan sözcüklerden bazıları yanlış yere yazılmıştır. <clears throat> Bulunma arkadaşlar okulda. D dayı almış, doğru. Ayrılma okuldan, dendan halekini almış, doğru. Belirtme haleki okula demiş. Arkadaşlarım okula EA hatırlayın. AE yönelme halekidir. Yönelme halekidir. Okulu derken de belirtmedir. Bu ikisi yer değiştirmesi gerekiyor. Belirtme haleklerimiz I, I, U ya da Ü'dür. Şimdi baktığımızda o zaman okula ve okulu yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır.
Numaralanmış cümlenin hangisinde öznel bir ifadeye yer verilmemiştir? Nesnel ve özneli hatırlayın. Şimdi arkadaşlar, eskiden komşuluk çok önemli ve çok hassas bir konuydu. Öznel bir ifade. Bazı akşamlar komşular birbirlerine gider, kahveler, çaylar içilir, sohbetler edilir, şen kahkahalar odaları doldururdu. Öznel ifade. Apartmana yeni taşınan bir aile olduğunda hemen yardıma koşulur, keyifle hoş geldin ikramları hazırlanırdı. Yine öznel bir ifade. Ancak günümüzde insanlar birbirlerini asansör kapısında görseler de selam vermeden geçiyorlar. Burada ise eleştiriler bir cümle ifade etmiş. Ondan dolayı da öznel ifade olarak burayı almayalım. Cevap da Denizli olsun. Erimek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatıdaki karlar eriyince binanın oluklarından sular aşağıya aktı cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? Şimdi şıklara baktığımızda hastalık onu mahvetti, günden güne erimeye başladı. Yani zayıflamaya başladı. Buna bilgisi yok. Tatlı için bir paket yağ eritip harcın içine ilave ettim. Arkadaşlar buradaki karların erimesi ve bir yağın erimesiyle aynı anlamda kullanılmıştır. Cevabımız Bursa. C ve D şıklarına da bakalım. Yıllardır giydiğim emektar kazağımın iplikleri erimiş. Artık eskimiş anlamda kullanılmış. Tuzlu suda eritip boğazıma gargara yaptım. Buradaki en azından eritme kısmıyla yukarıdaki karların erimesi farklı bir durum söz konusu. Denizli'yi de eledim. Cevap Bursa. En uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Yıllar acımasızca bizden bir şeyler alıp götürür. Arkamıza dönüp baktığımızda gülümseyerek hatırlayacağımız anılarımız yoksa ya da şu an gülümseyerek bakamıyorsak yaşadıklarımıza bir yerde de hata yapıyoruz demektir. Eğer yılların bizden bir şeyler alıp götürmesini değil, yeni umutlarla bize bir şeyler kazandırmasını istiyorsak bugünü aşan eserler bırakmalıyız hayata demiş. Arkadaşlarım buradaki cevabımız tabii ki de yıllara meydan okumak senin elinde uygun bir başlık olacaktır. Aşağıdaki atasözlerinin hangisi huzurla ilgili değildir? Büyük lokma ye, büyük söz söyleme. Arkadaşlarım huzurla hiçbir ilgisi olmayan bir cümle. En azından ifade ediliyor zaten. Cefayı çekmeyen sefanın kadrini bilmez. Tamamen huzurla ilgili. Azıcık aşım, kaygısız başım. Yani bir lokma da olsa ben huzurlu olayım yeterli diyor. Gürültü istemeyen kazancı dükkana girmez. En azından buradaki az bir şeyle yetinmeyi de bilmek gerekiyor. B, C, D şıklarını eledim. Cevap A şıkkı.
Aşağıdaki cümlenin hangisinde yay ayraçla gösterilen yere nokta virgül getirilemez? Saygı, sevgi, merhamet duygularını da beraberinde getirir. Arkadaşlarım ne yapıyor saygıyı? Şöyle nokta virgül atalım. Sevgiye zaten virgül gelmiş, merhamet de var. Yani onlardan farklı olması için bir açıklama gerektirilmiş. Ondan dolayı oraya nokta virgül gelir. Heyecanla kapıyı açtı. Annesi, babası, kardeşleri. Şimdi annesi, babası, kardeşlerini ayırt etmek için buraya bir noktalı virgül atmamız lazım. Sonra sıralı cümleler zaten devam ediyor eş anlamlı. Kural şöyle. Önce noktalı virgül varsa sonra virgül virgül devam eder. Yahut virgül virgül varsa bir noktalı virgül sonra tekrar virgül virgül. Yani virgülün gücü yetmediği yerde şu noktalı virgülü getiriyoruz diyebiliriz. C şıkkına baktığımızda yaşam sevdiklerimizle birlikte yürüdüğümüz bir yoldur. Arkadaşlarım buraya virgül atabiliriz. Yani buraya noktalı virgül gelmesine gerek yok. Çünkü devamında hiçbir virgül yok. Ona da dikkat edebilirsiniz. Çünkü devamında bir virgül varsa bir önceki cümleye şu boşluklara en azından noktalı virgül gelip gelmeyeceğini biraz daha rahat anlarsınız. Cevabımız Ceyhan oldu. Meyvelerden elma, ayva, narı noktalı virgül. Sebzelerden de ne yapmış? Pırasa, brokoli, enginarı saymış. Cevabımız Ceyhan oldu. Şimdi bir akış sorusu. Bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdaki hangisi getirilemez? Arkadaşlarım bu paragrafı incelediğimizde en son sonuç cümlesi olan kısma neyi getireceğimizi iyi anlamamız lazım. Şimdi sağlıklı bir yaşam için alınması gereken önlemlerin pek çoğu günlük yaşamımızda uygulamamız gereken küçük ve kolay çabalardan oluşur. Bunlara dikkat çekmek gerekir diyor. Mesela arkadaşlarım dengeli ve düzenli bir beslenme alışkanlığı gelebilir. Yürüyüş, yoga ve meditasyon gelebilir. Düzenli ve yeterli miktarda uyku uyumak o da gelebilir. Şimdi zaten sağlıklı bir yaşam için alınması gereken önlemlerden bahsetti. Şimdi arkadaşlar ne demiş Denizli şıkkında? Gençken yapacağımız aktiviteler bizi hastalıklardan korur. Tamamen ne yaptı? Devamına getirilemeyecek bir cümleyi söyledi. Cevabımız Denizli oldu. Bu parçaya göre aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlarım paragraf incelendiğinde ne zaman kurulduğuna, 1963'te Cemal Gürsel tarafından hükümete danışmanlık yapılması ve milli bir bilim politikasına rehberlik edilmesi amaçlarıyla kurulduğuna. O zaman A şıkkını eledim. Kim tarafından kurulmuş? Cemal Gürsel tarafından. O zaman onu da eledim. Hangi amaçla kurulduğuna demiş arkadaşlarım. Türkiye Bilim Teknik ve Araştırma Kurumu diye bilinirken sonradan da adı Türkiye Bilim ve Teknolojik Araştırma Kurumu olarak değiştirilmiş ve uzun süre bu adla anılmıştır. Bu arada 1993 yılından itibaren popüler bilim kitapları basılmaya başlamıştır. Ardından teknik yerine teknoloji kelimesini kullanması ile 2005 yılında kurumun adı son halini almıştır. Şimdi hangi amaçla kurulduğunu ifadesine bakalım.
Ne demişti şurada? Üçüncü dizede rehberlik edilmesi amaçlarıyla kurulduğuna. Yani aslında bu üç kısımda üst kısımda arkadaşlarım A, B, C şıkkına da ulaşabiliyorduk. Cevabımız ne kaldı? Denizli. O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Bu dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım buradaki ana duygu tamamen kahramanlık. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi haleki yoktur? Hangisinde haleki yoktur? Şimdi yukarıda haleklerini zaten size söylemiş. İşte şöyle hatırlayın. Belirtme haleki I, I, U, Ü. Yönelme haleki E, A. Bulunma haleki D, Da. Peki ayrılma haleki den ve dan halekleri. Şimdi parkta demiş bulunma haleki mi? Evet. Evi demiş arkadaşlarım. Burada peki belirtme haleki olabilir mi? Evi hepimizinkinden güzeldi. Şurada bir tuzak var. Şöyle arkadaşlarım size bir şey hatırlatayım. Başına onun zamiri getirdiğimizde onun evi dediğimiz için onun evi. Burası tamlayan, burası da tamlanan. O zaman buradaki tamlanan olan yer ne olmuş oluyor? İyelik eki olmuş oluyor. Yani belirtme hal eki değil. Buna dikkat edin. Çok önemli bir yere dokunmuş. Cevabımız Bursa olacaktır. Evden derken ayrılma hal eki. Seni göremeyince çok korktum. Mesela bunun başına getirin. Seni demiş. Bakın onun seni göremeyince oluyor mu? Olmuyor. Olmadığı için de o zaman buradakine belirtme hal eki diyebilirsiniz. Cevap ne oldu? Bursa şıkkı. Numaralı cümlenin hangisinde nesnel bir ifadeye yer verilmiştir? Öznel, nesnel. Tarafsız olması gerekiyor arkadaşlar. Herkesçe kabul görmüş, kanıtlanabilir yargılardır. Adalara bahar bir başka gelir. Arkadaşlarım olabilir mi? Hayır. Özne. Kişiden kişiye değişir. Bahar her yerde güzeldir ama adalarda bir başka demiş. Bu da kesinlikle yine kişisel bir yargı. Çevreyi erguvanlar sarar, doğa yeşile bürünür. İşte bu tamamen herkes tarafından görülür ve herkesçe kabul görmüş bir ifade olur. Cevap Ceyhan. Bu güzellik karşısında hayrete düşersin. Belki de bazıları düşmeyecek. O zaman o da özneldir. Eledim.
Yeah.